Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İqtarabe linnâsi hisâbuhum ve hum fî gafletin mu'ridûn. Mâ ye'tîhim min zikrin min rabbihim muhdesin illâ istema'uhu ve hum yel'abûn. Sadakallâhul azîm. Enbiya suresi bir ve ikinci ayeti kerimenin meali şerifi Kur'an-ı Mecid'den Rabbimiz Celle Celaluhu buyurdu ki, İnsanlar için Allahu Teala tarafından hesaba tabi tutulma zamanları çok yaklaşmıştır. Onlar ise ilahi muhasebeden ve ona hazırlanmaktan büyük bir gaflet içerisindedirler. Hatta bu hususu önemseyip düşünmekten dahi yüz çevirici kimselerdir. Allah Allah. Rablerinden onlara yeni gönderilen bir öğüt ve vaaz-ı nasihat geldikçe mutlaka onlar eğlenip oynamakta ve dalga geçmekte oldukları halde onu dinlerler. Evet, Allah'ım Celle Celaluhu ölmeden uyanan kullarından eylesin. Hesaba tabi tutulma zamanı çok yaklaşmıştır diyor Rabbimiz. Onlar ise efendim gaflet içerisinde yüzmektedirler. Tabi burada kafirlere de bir atıf var. Efendim dalga geçiyorlar. Efendim vaaz-ı nasihatla işte alay ediyorlar, eğleniyorlar. Efendim dalga geçiyorlar. O şekilde dinliyorlar. Bir Müslüman böyle yapsa imandan çıkar. Yani vaazla, nasihatla bir insan alay etse, dalga geçse ne olur? İmandan çıkar. Dolayısıyla biz buradan bu ayetlerden imanımız kuvvetlensin. İşte Rabbimiz hesabın yakın olduğunu bize beyan ediyor. İşte hazırlıklı olmak lazım, gafletten uyanmak lazım. Sadık insanların, uyanık insanların yanında olmamız lazım. E, imanlarımızı e, kurtarmanın peşinde olmamız lazım diye çok dersler çıkarmak lazım. E, namazımıza, abdestimize, zikrimize, Kur'an'ımıza sımsıkı sarılmamız lazım. Çünkü yarın çok geç olabilir. Allah muhafaza eylesin. Rabbim cümle